Araç iki bin yirmi iki Opel Crossland bir iki benzinli. Triger değiştireceğiz. Yağlı triger. Şu lambayı bir tutar usta. Kitleme aparatı. Üstten, e, crank da alttan, volantın oradan kitlemesi. Şimdi değiştirdikten sonra tekrardan devamını göstereceğiz. Kayışımızı değiştirdik. Arkadaşlar çok hassas bir sentesi var. Böyle milimetrik. Hiç hata yapmamanız gerekiyor, yoksa direkt arızaya düşüyor. Kayışı biz kesmiştik. Çıkartırken kasnakları sökmeden bu şekilde kayışımızın şöyle içi komple çatlamış. Zaten bilyalarımız, bunlarda herhangi bir problem yok. Söylediğim gibi temizliği tertemiz olacak. Herhangi bir pislik kalmayacak içeride. İnşallah toplayacağız. Hiçbir sorunu kalmayacak. Aracımız bitti arkadaşlar. Motor temizliğimizi de yaptık. Tertemiz, pırıl pırıl. Motor koruma spreyini İnşallah müşterimiz de kazasız belasız kullanır.